Sadece bir emoji. Real Madrid'in resmi hesabından paylaştığı tek bir beyin emojisi sosyal medyada tam bir çılgınlık yaratmıştı. 1 milyon görüntüleme, yüzlerce yorum ve Türk taraftarların adeta istilası. Ama kimse bilmiyordu ki bu sade paylaşım aslında Real Madrid tarihinde görülmemiş bir sosyal medya fenomeninin başlangıcıydı ve yaratacağı etki herkesi şaşırtacaktı. Bu video sadece bir sosyal medya hikayesi değil dostlarım. Bu tek bir emojinin nasıl iki ülke arasında köprü kurduğunun, Türk taraftarların tutkusunun dünyayı nasıl etkilediğinin ve Real Madrid'de yarattığı şaşkınlığın hikayesi. Ve size anlatacağım detaylar sosyal medyanın gücünü bir kez daha kanıtlayacak. Çünkü o basit emoji arkasında çok daha büyük bir hikaye gizliydi. Ve bu hikayenin sonuçları Real Madrid'in sosyal medya stratejisini bile değiştirmişti. 24 Ağustos 2025 saat 23.47. Real Madrid'in sosyal medya departmanında çalışan Maria Gonzalez, Real Oviedo maçının ardından rutin paylaşımları hazırlıyordu. O gece Arda Güler'in performansı çok konuşulacaktı. Mbappe'ye yaptığı asist, %94'lük pas isabetliliği, 83 topla buluşma. Arda için nasıl bir paylaşım yapalım diye sormuştu Maria, ekip liderine. Normal şartlarda fotoğraf montajı, birkaç istatistik ve övgü dolu açıklama yaparlardı. Ama o gece farklı bir şey denemeye karar verdiler. Sadece beyin emojisi yayınlayalım, dedi Carlos, sosyal medya uzmanı. Çünkü bugün o sahada gerçekten beyniyle oynadı. Bu kararı verdiklerinde yaratacakları fırtınandan habersizdiler. Saat tam 23.52'de paylaşım yayınlandı. Arda'nın Real Oviedo maçından bir fotoğrafı ve altında sadece beyin basit, sade. Ama etkisi inanılmaz olacaktı. İlk 15 dakikada 50 bin görüntüleme geldi. Normal bir Real Madrid paylaşımı için iyi bir rakamdı. Ama asıl olay gece yarısından sonra başladı. Türkiye'de saat farkı nedeniyle gece 01.52 idi. Ama Türk taraftarlar uykusuzdu. Arda'nın performansını konuşuyor, maç analizleri yapıyorlardı. İlk Türkçe yorum İstanbul'dan geldi. Resmen takımın beyni oldu. Sonraki 5 dakika içinde yüzlerce Türkçe yorum daha. Bu çocuk daha 20 yaşında, yaşından çok ileride.
Real Madrid bile fark etmiş ne kadar zeki oynadığını. Tam da bu. Sahada beyin gibi çalıştı. Maria Gonzalez sabah işe geldiğinde şok yaşadı. Gece attıkları paylaşım 800 bin görüntülemeyi bulmuştu. Ve yorumların %70'i Türkçeydi. "Bu ne?" diye sordu ekip liderine. "Neden bu kadar Türkçe yorum var?" Carlos da şaşkınlığını gizleyemiyordu. Maria, "Sanırım çok büyük bir şey yapmışız. Türk taraftarlar çıldırmış." Gerçekten de öyleydi. Türkiye'de sosyal medya adeta yanıyordu. Twitter'da Arda'nın beyni trending topic olmuştu. Instagram'da binlerce story paylaşılıyor, TikTok'ta videolar viral hale geliyordu. Sabah saatlerinde Türk spor medyası da durumu fark etmişti. Real Madrid'den Arda'ya övgü emojisi başlıkları atılmaya başladı. NTV Spor, beyin emojisiyle yapılan paylaşım Türkleri çılgına çevirdi. Fanatik, Real Madrid'in paylaşımı olay oldu. Sports, bu emoji bir gecede her yerde. Bu medya ilgisi paylaşımın etkisini daha da artırdı. Aynı saatlerde Real Madrid City'de sosyal medya departmanında toplantı yapılıyordu. Bu beklenmedik viral durumu nasıl değerlendireceklerdi? "Bu Türkler nasıl bu kadar organize?" diye sordu Maria. Sanki planlıymış gibi hepsi aynı anda yorum yapmış. Marketing direktörü Pablo Rodriguez durumu değerlendirdi. Bu spontane bir tepki. Türkler Arda'yı çok seviyor ve Real Madrid'in onu takdir etmesinden çok mutlu olmuşlar. Bu analiz doğruydu. Türk taraftarlar için bu emoji sadece bir sembol değildi. Real Madrid'in Arda'yı takımın beyni olarak gördüğünün kanıtıydı. İstanbul'da yaşayan Real Madrid taraftarı Mehmet Özkan o sabah arkadaşlarına mesaj atmıştı. "Arkadaşlar, gördünüz mü? Real Madrid Arda'ya beyin dedi. Bu çocuk gerçekten takımın beynine dönüşmüş." Ankara'da yaşayan Ayşe Demir kızına, "Bak kızım, Real Madrid bile oğlumuzun ne kadar zeki oynadığını anlamış" demişti. Bu sahipleniş duygusu paylaşımın viral olmasının ana sebebiydi. Öğleden sonra rakamlar daha da çarpıcı hale geldi. 1.2 milyon görüntüleme, 45 bin beğeni, 8 bin yorum ve yorumların %75'i hala Türkçeydi. Real Madrid'in İspanyol taraftarları ise durumu anlamaya çalışıyordu. ¿Por qué tantos turcos? Neden bu kadar çok Türk? ¿Qué significa este emoji para ellos? Bu emoji onlar için ne anlama geliyor? Bu merak paylaşımın etkisini daha da artırdı. İspanyol taraftarlar da Türklerin bu tepkisini anlayabilmek için yorum yapmaya başladı. İşte o anda çok güzel bir kültürel köprü kuruldu. İspanyol taraftarlardan Juan Carlos şöyle yazmıştı.
Entiendo ahora, Arda es especial para vosotros. Şimdi anlıyorum. Arda sizin için özel. Türk taraftarlardan Metin Koç da İspanyolca yanıtlamıştı. Sí, es nuestro orgullo, pero ahora también es vuestro. Evet, bizim gururumuz ama artık sizin de. Bu tür diyaloglar paylaşımın altında sürekli yaşanıyordu. Real Madrid'in sosyal medya departmanında bu gelişmeleri izleyen Pablo Rodriguez şaşkınlığını gizleyemiyordu. Bu organik etkileşim inanılmaz. Parası ile bile bu kadar erişim satın alamazsın. Gerçekten de öyleydi. Normal şartlarda bu kadar erişim almak için on binlerce euro harcanması gerekirdi. Akşam saatlerinde Türk televizyonlarında da konu işlenmeye başladı. TRT Spor'da özel haber yapıldı. Real Madrid'in beyin emojisi paylaşımı sosyal medyayı salladı. A Spor'da ise yorumcu Ertem Şener. Bu emoji bizim için çok değerli. Real Madrid, Arda'nın takımın beyni olduğunu söylüyor demişti. Bu televizyon ilgisi viral etkiyi daha da güçlendirdi. Gece saatlerinde paylaşım 1,5 milyon görüntülenmeye ulaştı. Artık Real Madrid'in o hafta attığı en çok izlenen paylaşım olmuştu. Ertesi gün İspanyol medyası da olayı fark etti. Marca gazetesinde El Fenómeno Turco en redes sociales, sosyal medyada Türk fenomeni başlığı atıldı. AS gazetesi, Un emoji que conquistó Turquía, Türkiye'yi fetheden emoji manşetini kullandı. El Pais'in spor sayfalarında ise Como un cerebro unió dos países, bir beyin nasıl iki ülkeyi birleştirdi analizi yapıldı. Bu medya ilgisi olayın boyutunu gösteriyordu. Florentino Perez bile durumdan haberdar edildi. Bu Türk taraftarlar ne kadar tutkulu demiş, marketing departmanına bu ilgiyi değerlendirin talimatı vermişti. Marketing departmanı hemen harekete geçti. Arda Güler temalı özel Türkiye pazarına yönelik ürünler planlanmaya başladı. Türkiye'deki Real Madrid fan kulüpleri de bu fırsatı kaçırmadı. İstanbul Real Madrid Taraftarlar Derneği özel etkinlik düzenledi. Emoji Gecesi adıyla parti organize ettiler. Sosyal medya uzmanları bu olayı incelemeye başladı. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesinden Profesör Doktor Ahmet Kaya, bu spontane viral olma örneği ders kitaplarına girebilir dedi. Tek bir emoji bu kadar büyük etkileşim yaratması çok nadir görülen bir durum. Türk taraftarların sahipleniş duygusu bunda çok etkili olmuş. Sosyal medya influencerları da durumu değerlendirdi. Enis Fosforoğlu.
Real Madrid'in beyin emojisi bizim için çok şey ifade ediyor. Arda'nın sadece yetenek değil, zeka ile oynadığını kabul ediyorlar demişti. Gün paylaşım 2 milyon görüntülemeyi aştı. Artık Real Madrid'in yılın en viral paylaşımlarından biriydi. Uluslararası sosyal medya uzmanları da olayı incelemeye başladı. İngiliz Guardian gazetesinden teknoloji yazarı Sarah Johnson, "Basit bir emoji nasıl kültürel köprü yarattı?" başlıklı analiz yazdı. ABD'deki sosyal medya şirketi Hootsuite bu olayı yılın en organik viral içeriği seçti. Real Madrid'in sosyal medya departmanında artık yeni strateji geliştiriliyordu. Arda paylaşımlarında Türkçe altyazı da ekleyelim önerisi geldi. Bu öneri kabul edildi ve sonraki Arda paylaşımlarında Türkçe çeviriler de eklendi. Türk taraftarlar bu ilgiyi büyük memnuniyetle karşıladı. Real Madrid bizi önemsiyor yorumları yapılmaya başladı. Marketing açısından da büyük kazanım elde edildi. Real Madrid'in Türkiye'deki forma satışları %40 arttı. Özellikle Arda Güler ismili formalar tükenmek üzereydi. Bu viral olay sadece sosyal medyada kalmadı. Real Madrid TV'de özel program yapıldı. El Poder de las Redes Sociales, sosyal medyanın gücü, program Real Madrid'in sosyal medya tarihindeki en viral anları inceliyordu ve beyin emojisi olayı birinci sıradaydı. Arda Güler de bu durumdan haberdar edildiğinde çok mutlu oldu. Real Madrid'in beni takdir etmesi çok değerli. Ama Türk taraftarların bu ilgisi beni çok gururlandırdı demişti. Bu açıklama da sosyal medyada viral oldu. Real Madrid'in rakip takım taraftarları bile olayı takdir etti. Barcelona taraftarlarından biri, Arda gerçekten özel bir oyuncu, bu tepki hak edilmiş yazmıştı. Bu fair play yorumu da çok beğeni aldı. Haftalar geçtikçe beyin emojisi Türk taraftarlar arasında kutsal bir sembol haline geldi. Arda'nın her başarısında bu emoji kullanılmaya başlandı. TikTok'ta Dorito beyin emojisi challenge'ı başladı. Kullanıcılar Arda'yı taklit ederek zeki oyunlar sergilemeye çalışıyordu. Bu challenge de milyonlarca izlenme aldı. Real Madrid'in sosyal medya stratejisti Carlos artık her Arda paylaşımında ne kadar etkileşim alacağını hesaplıyordu. Arda paylaşımları garantili viral içerik haline geldi. Bu başarı diğer futbol kulüplerinin de dikkatini çekti. Barcelona, Juventus gibi büyük kulüpler Real Madrid'in sosyal medya stratejisini incelemeye başladı. UEFA bile bu durumu inceledi. Sosyal medya raporlarında Real Madrid'in Türk taraftarlarla kurduğu bağ örnek alınabilir değerlendirmesi yapıldı.
Bu viral olay sadece bir emoji hikayesi değildi artık. İki ülke, iki kültür arasında kurulan dostluğun sembolü olmuştu. Arda Güler'in bir sonraki maçında tribünlerde dev beyin emojili pankartlar açıldı. Bu görüntü dünya basınında yer aldı. CNN International bile haber yaptı. Bir beyin emojisi nasıl Türk ve İspanyol futbol taraftarlarını birleştirdi. Bu sadece bir sosyal medya hikayesi değil dostlarım. Bu, tutkusunun sınırları aştığı, sevginin dil engellerini yıktığı ve tek bir emojinin iki kültür arasında köprü kurduğu muhteşem bir hikaye. Bu basit sembol artık sadece emoji değil. Türk taraftarların gururunun, Real Madrid'in takdirinin ve uluslararası dostluğun simgesi. Eğer siz de bu viral çılgınlığa tanık olmak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi beyin emojinizi bırakmayı unutmayın. Çünkü bazı anlar tarih olur dostlarım.